Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. yirmi altı Ağustos günü akşam dokuzda Hollanda Ligi dördüncü hafta mücadelesinde Ajax evinde Vitesse'yi ağırlıyor. Şu an iki takımın da yedi puanı var. iki galibiyet, bir beraberlik aldılar. E, baktığımız zaman Ajax geçen hafta Venlo ile berabere kaldı. Vitesse ise ilk haftada beraberlik almıştı ve iki galibiyet aldı ama Vitesse'nin bu yedi puanlık performansı aslında biraz e, ilk haftalar olduğu için yanıltıcı olabilir. Çünkü herhangi bir güçlü bir takımla oynamadılar. Öyle ciddi bir sınav vermediler şu ana kadar. Ajax'a baktığımız zaman ise onlar Theo Jansen'in transferi onları çok iyi etkilemiş gözüküyor. Onun da üç maçta iki golü var Jansen'in de ve iyi bir futbol oynuyor son şampiyon. Bu sene de bence en iddialı ekiplerden biri ligdeki. Ben Vitesse'nin ilk ciddi sınav olduğunu düşünüyorum Ajax maçının ve e, Vitesse'nin bu yedi puanının üç maçtaki biraz yanıltıcı olduğunu düşünüyorum. Bence Ajax e, bu maçı rahat kazanacaktır. E, ben bu maça maç sonucu bir diyorum.
Babatorik.